Yusuf Alıcı on yedi yaşında, boynunun sol tarafında kurşun yarası var. Açık yara kanaması var, damar yolu aktif.
Kalp damarı haber verin. Ya, kafadan girin hemen.
C P R biri alıyoruz. Yavaş, dikkatli.
Devam edin, hemen yatağa yerleştirelim.
Demin gelen hastayla aynı olay mahallinde yaralanmış.
Ne olmuş, çatışma arasında mı kalmışlar?
İki çete birbirine girmiş galiba.
Hadi tutun hemen yatağa alalım. Bir, iki, üç.
Sen git Mehmet Ali ile ilgilen çabuk. Al şunu. Yusuf ayağını oynatabiliyor musun? Ha? Aya tamam, güzel.
Hocam Mehmet Ali'nin kan basıncı düşüyor, kalp atış hızı da yükseliyor.
Tamam, iki ünite kan cross'tan iki bin C C e, S F takım, ben hemen geliyorum, tamam.
Nabız yüz elli dörde yükseldi, kan basıncı seksene kırk.
Tamam. Kalp sesi boğuk geliyor. Perikardiyal efüzyonu var.
Hocam kalbin çevresinde sıvı birikmiş olabilir mi? Kalp hızı yüzden yüz altmışa yükseldi.
Mert nerede kaldı kalp damar? Ha? Hemen perikardiyosentez yapılması gerekiyor. Yoksa kan basıncı dibe vuracak. Ara çabuk.
Efendim? Aras hocam, acildeki bir hastada tamponat gelişmiş. Acil perikardiyosentez gerekiyormuş.
Hastayı bu halde bırakamam. yirmi dakika. Aspirat.
yirmi dakika diyor.
Ne yirmi dakikası ya? yirmi dakika çok fazla olmaz. Neydi o bir tane sarışın?
Sedef.
Ha Sedef, Sedef nerede? Sedef nerede? Onu çağır.
O da ameliyatta hocam. Kimse yok ki.
Ya nasıl? Mert!
Hocam biliyorsunuz bugün.
Biliyorum, evet biliyorum, tamam.
Hasta normale döndü. Durumu stabil şu anda.